2015 Haziran seçimlerinde Adalet ve Kalkınma Partisi taşeron işçilerine söz verdi. Dedi ki işte bütün taşeron işçilerine ayrımsız, şartsız, koşulsuz kadrolu ve güvenceli çalışma hakkı vereceğiz dediler. Ve bunun üzerine tabii seçimler dönemi de gelmişti. Bütün billboardlarda, bütün afişlerde işte taşerona kadro, ayrımsız kadro diye dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu bunu 11. Çalışma Meclisi'nde açıkladı. Ve Recep Tayyip Erdoğan da bunu televizyonlardan, işte meclis kürsülerinden herkes artık kadroyu vereceğiz, artık bu sorun, bu mesele ortadan kalkacak diye bütün mitinglerde, bütün illerde bunun çağrısını yaptı. Ve seçim propagandası haline getirdi. Ama verilen sözler yerine gelmedi. Çok büyük haksızlık, hukuksuzluk, eşitsizlik ve ayrımcılık yapıldı. Ve biz bunun meclisten kanun çıkmasını istemiştik. Ama AKP ne yaptı? İşte KHK ile bunu bir genelgeyle çıkardı ve kafasına göre keyfi çıkardı. Bizler tabii kadrolu ve güvenceli çalışmayı beklerken aslında çalışılmış, kazanılmış haklar da elimizden gitti. Ve şu anda muvazaa raporları hiç gündeme gelmiyor. Muvazaa kararları gündeme gelmiyor. Muvazaa demek hileli çalıştırma demek, taşeron sistem demek ve bunu ortadan kaldırmak için bunu müfettişler, Çalışma Bakanlığı kendi müfettişleri karar verdi. Mahkeme kararları var. Sen işçileri kamuda ve belediyelere taşeron çalıştıramazsın diye. Biz bunların hepsini AKP hükümetine, o zamanki Çalışma Bakanı'na, o zamanki Çalışma Bakanı da Süleyman Soylu'ydu. Onlar da söz verdiler. Ama hiçbir yerine gelmedi. Dönemin başbakanına söylemiştik. Kamuda, belediyelerde kaç taşeron işçi çalışıyor diye. Kendileri de bilmiyor. Evet, kendileri biliyor, Çalışma Bakanı biliyor, müfettişler biliyor ama bunu söylemiyorlar. Çünkü neden? İnanılmaz derecede kamuda ve belediye taşeron sistem var. 1 milyon üzerinde taşeron işçi var. Kamuda ve belediyelerde. Bunun içine KHK'lı işçileri de koyarsak, 4C'li işçileri koyarsak, 4B'li sözleşmeli işçileri koyarsak 2 milyonun üzerinde taşeron işçi var şu anda. Ve herkes şu anda kadrolu ve güvenceli çalışmayı bekliyor. Taşeron firmadan çalışan veyahut da işte sözleşmeli çalışan bir arkadaşımız 6 bin lira, 7 bin lira ücret maaş alırken yanı başına aynı işi yapan bir devlet memuru 10 binin üzerinde maaş alıyor. 4'te daimi kadrolu işçi olsa 15 bine yakın maaş alıyor ve aynı işi yapıyoruz. Tabii bunun yanında sosyal ve özlük hakları var. Bunlar çok kötü. Angarya çalışma var. En basiti. Angarya çalışma. Görevi ve tanımı belli değil. Her işi yapıyor. Taşeron işçi demek her işi yapan demek. Sesini çıkarmayacaksın, sessiz kalacaksın, homurdanmayacaksın. Amir, müdür, şef ne emir talimat verirse onu yapacaksın. İşte örnek veriyorum, Çapa Hastanesi'nde temizlik işçisi Zafer Açıkgözlü olan arkadaşımız. İSKİ'nin yapması gereken işi Bir temizlik işçisi arkadaşımıza yaptırdılar. Ve oradan lağım enfeksiyon kaptı lağımdan. İşkini yapması gereken bir şey. Hiçbir görev, işçi sağlığı ve güvenlik tedbirleri alınmadı. Oradan enfeksiyon kaptı. Karaciğer yetmezliğinden bir sene sonra hayatını kaybetti. İşçi arkadaş en büyük sorunlardan bir tanesi de işçi arkadaşlarımızın psikolojik hastalıklara yol açıyor. Güvencesizlik, geleceksizlik. Psikolojik etkenleri de var. Bunu da görmemiz gerekiyor. Yarın sabah kalktığı zaman bir amirin, müdürün iki dudağı arasında, patronun iki dudağı arasında hey işçi, taşeron, yarın işe gelme diyebiliyor. Madem samimilerse seçim öncesi bütün kamuda, belediyelerde bütün taşeron sistemine son verilsin. Kadro ve güvenceli çalışma hakkı verilsin. O zaman samimiyetlerini görelim. İşçiler de artık uyandılar yani. Çünkü işçiler de siyaset yapması gerekiyor. Çünkü işçiler siyasetin tam ortasında. Çünkü bizim haklarımızı, geleceğimizi siyasiler karar veriyor. Oy veriyoruz, bizi temsil edenler değil mi? Bizi temsil edenler bizi temsil etmiyor. Patronları temsil ediyor. Ya burada büyük bir çelişki yok mu? Yaman çelişki var yani burada. Yani hakikaten gülecek halimize, ya hatta sömürülüyoruz ya. Artık yeter diyelim. Yeter diyoruz. Bir de bunun farkındalar. Yani AKP şirketi iflas etmiştir. Onun için artık yeni bir düzene, yeni bir siyasete giriyoruz. Bu kadro gelecek. Başka çaresi yok yani. Kamuda, belediyelerde şoför arkadaşlarımız var. Yemekhane işçisi arkadaşlarımız var. Ondan sonra enerji işçisi, trafo çalışan işçisi arkadaşlarımız var. Milli eğitimde işte hademe dediğimiz temizlik işçisi arkadaşlarımız var. Ondan sonra kitlerde çalışan işçi arkadaşlarımız var. Bitlerde çalışan işçi arkadaşlarımız var. Tabii biz bunların kadrolu ve güvenceli çalışmasını istiyoruz. Ama çok üzüldüğümüz bir nokta da var. Öğretmenlerimiz var. Öğretmenler de taşeron çalışıyor. Taşeron firmalardan çalışıyor. Onlar hadi biz ilkokul mezunuyuz, ortaokul mezunuyuz, lise mezunuyuz. Onlar üniversite mezunları. Üniversite mezunları. İşte gençlerimiz diyor ki işte AKP hükümetinin başbakanı, bakan ne diyor? Diyor ki ya gençler diyor giden gitsin diyor öğretmenlerimiz diyor. Evet gidiyorlar çünkü burada bir gelecek göremiyor. Türkiye'de bir gelecek göremiyorlar yani. Doktorlarımız gidiyor yani. Gençlerimiz gidiyor. Niçin? Çünkü burada bir iş güvencesi yok. Gelecek göremiyorlar. <clears throat> İşte Bilgi Üniversitesi'nde öğretmenler var. Akademisyenler var. Taşeron çalışıyor. Taşeron çalıştığını bilmiyorlar. Sözleşmeli çalışıyorlar. İsterse patron iki dudağı arasında işine son verebiliyor. Sadece bu mesele taşeron işçisinin veya ilkokul mezunu çalışanın meselesi değil. Üniversiteli mezun akademisyenin de öğretmenin de doktorun da meselesi. Onun için mücadele ekip işidir. Hani biz sağlıkta diyoruz ki sağlık ekip işi diyorsak mücadele de ekip işi. Bu patron düzenine karşı, patron siyasetlerine karşı biz işçiler, emekçiler, yoksullar, ezilenler ortakta birlikte siyaset yapmalıyız. Birlikte mücadele vermemiz lazım. Aynı zeminde yan yana gelmemiz gerekiyor.
Farklılıklarımız olsa bile ne? Başka çaremiz yok. Çünkü kaybeden hep biz oluyoruz. Ezilen biz oluyoruz. İşte komşularımızla bir tarafta savaşlar var, bir tarafta emek sömürüsü var. Ya bu savaşları çıkartan kim? Emeğimizi sömüren kim? Haklarımızı vermeyen kim? Düşman ortak, düşmanımız ortak.